Herkese selamlar arkadaşlar. Skynet'e hoş geldiniz. Evet, yayınımıza başlayalım. Evet, şimdi Arithmetic Games bu oyunumuza bu şekilde bir bakalım. D O S oyunu olabilir. Evet, biri seçtik. Yes. Evet, o da olsun. İkincisi tek. Ee, isim. İsmi girelim. İsim bu olsun. Kolay olsun ve başladık. Şimdi buradaki amaç ne? Hmm. Sayılar senin sayıların diyor. Ee, dokuzda iki Lord Contest'in tahtası. dokuzda iki bakalım. Ee, şunlar free. dokuz ve iki. Pas mı diyelim? Pas. on sekiz, yirmi altı. Ee, sekiz, dokuz, dokuz. üç. üç sayı toplamış. üç sayı toplamış. beş, sekiz şimdi. Ee, evet bakalım beş. beş. on iki. Yo. Şunu seçeceğiz. on üç. Yok, şuradan yazalım. Peki çıkarmamızı mı istiyor? İşlem ne? Buradaki işlem ne? on üçü niye kabul etmedi? Topla, toplama alsam pas geç bunu o zaman.
Şimdi numaraların dokuz, e, bu dokuz altı dokuzla ne yapabilirsin demiş. dokuz eksi altı artı dokuz on iki e, diyor. üç, üç tane işlem yapabiliyor. Şimdi biz buradan ne yapacağız? dokuz eksi altı üç desek, on beş desek, toplamını alsak. Ee, kabul etmiyor ki. Hepsini deneyeyim mi? Tüm tuşlara basayım. on iki. Ya bunun aslında on beş olması lazım. Niye öyle oluyor? altıya da bakalım. üç olmalı. on iki. Tamam, pas. iki, sekiz, üç. Toplam on. Eksi üç, yedi. Aa, şimdi nasıl yapacağız onu? beş artı yedi. on iki. Evet, tamam. Şimdi oldu. on iki, on iki oldu. Ee, tamam. Evet, dur, yeni sayılarımızı versinler. Evet, yedi artı bir yapacağız. yedi artı bir. sekiz. bir versin. iki artı üç.
üç eksi bir diyelim buna. iki artı üç diyelim. beş. beş artı iki çarpı dört demiş. Ee, altı çarpı dört desek yirmi dört var mı? Yok. altı artı dört desek on var. O zaman şöyle yapalım. altı artı on. altı artı on. on diyelim. Yok, altı artı dört diyeceğiz. altı artı dört. on. Evet, on tahtada var. Evet. dokuz, üç, üç artı üç. Eksi üç demiş. Bize ne gelecek? yedi artı altı on üç mi yapalım? Ee, yapalım. yedi eksi altı mı yapalım? yedi eksi altıya deneyelim. yedi eksi altı. Evet. bir. Yani daha yüksek kart bulmak gerekiyor. kırk. Mesela daha düşük mü bulmak gerekiyor? dört kere sekiz otuz iki mesela. Ama tahtada otuz iki yok. Ee, dört artı sekiz desek on iki var mı? Tahtada sekiz, on iki yok. O zaman sekiz eksi dört diyelim. sekiz eksi dört eşittir dört. Evet, bulduk kartı. Evet, o da buldu. Şimdi biz bulalım. sekiz artı yedi diyelim. sekiz artı yedi. on beş diyelim. Orada bulduk. Şimdi karşısı bilgisayar bulabilecek mi?
Buldu. Yani beş artı yedi diyelim. Bunda da beş artı yedi on üç. Aa, yok bir dakika. on iki idi doğru. beş artı altı diyelim. Ha şimdi şöyle beş artı altı dediğimiz zaman evet on. Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Evet. Oyun da böyleydi. Burada bitiriyoruz. Evet, sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.